Alo, sesim geliyor mu? İyiliğini Düşünenler Kulübü'ne hoş geldiniz. Bugün ilk bölümde çok güzel bir konuyla başlamak istiyorum. Maskenin altında ne var? Ben bunu sadece senin iyiliğin için söylüyorum. Evet, bu cümleye büyük ihtimalle bu şekilde biri giriyorsa ya canınızı sıkacak, ya sinirinizi bozacak ya da içinizden derin bir of çekip mekanı terk etmek isteyeceksiniz. Çünkü bu cümle genellikle gerçekten iyiliğiniz için değil, karşı tarafın kendi doğrularını size kabul ettirmek için söylediği bir cümle. Bugün bu podcast'te, videocast'te ya da bu videoda artık ne derseniz deyin, sizi İyiliğini Düşünenler Kulübü'nün gizli ritüellerine götürüyorum. Kulüp üyeleri çok aramızda, yani gündelik hayatta sürekli gördüğümüz kişiler. Belki iş arkadaşımız, belki yakın arkadaşımız, belki sevgilimiz. Ama ortak noktaları belli. Niyetlerini iyilikle süsleyip kendi kontrol alanlarını genişletmek istiyorlar. Aslında önce cümlenin biraz anatomisine gelelim. Ben bunu senin iyiliğin için söylüyorum. Bu cümleyi neden bu kadar sık duyuyoruz? Çünkü insanlar artık kendilerini o kadar en üst seviyede görüyor ki siz sadece onlar için bir kukla veya sadece onlara tapan bir kul durumundasınız. Bu cümle hem karşı tarafın söz hakkını gasp ediyor hem de kendine yüce bir yere koyuyor. Yani sen kendini koruyamazsın. Sen kimsin? Ben daha iyi biriyim. Ben bilirim. Bu bir nasihat değil, bir üstten bakış ve genelde üç durumda karşımıza çıkıyor. Önce senin kararların onların konfor alanını bozmaya başlıyor. Sen onlardan üsttesin. Senin aldığın kararlar onları etkiliyor. Onlar bir yerde işin ucu onlara değdiğinde bak ben senin iyiliğin için söylüyorum ya. Yapma bunu, bu işe girme. Neden? Çünkü o işe sen girmezsen o girecek. Kontrol alanları daralıyor. O işe sen girdin. Artık onun o işte bir söz yetkisi yok. Onun elinden geçiyor. Her şey senin elinden geçtiği için onun elinden uçup gidiyor bir şeyler. Ve seni değiştirmek istediklerinde. Ya senin sesin çok çıktığında ya da onların istemediği biri olduğunda. Genellikle onların istemediği biri oluyoruz. Neden? Çünkü hepimiz kendimizin iyi olmasını istiyoruz. Başkalarını pek de umursamıyoruz ve kendimiz gittikçe iyileştikçe insanlar bizi kıskanmaya başlıyor. Bu kıskançlık belki bir nefret, belki istemsizce bir kin. Bilmiyoruz ama kıskanılıyoruz. Bu kıskançlığı insanlar nasıl götürüyorlar? Arda, sen bunu bilmezsin. Bak ben bir şeyleri biliyorum. Gel benim dediğimi yap. Gel orta yolda buluşalım. Senin dediğin yerden biraz uzaklaşalım. Neden? Çünkü onun isteği senin isteğinden daha önemli.
Bir de bu sahte iyilik var. Sahte iyilik, gerçek kontrol. Peki bu ne? Gerçekten iyi niyetli biri de bunu söylüyor olabilir. Ama fikrini sormadığında, sizin fikrinizi sormadığında sizi düzeltmeye çalışmıyor. Ama kulüp üyelerimiz öyle mi? Yolda yürürken bile şunu diyebilirsin. Canım o pantolon biraz senin bacak boyun için değil ama sen bilirsin. Belki nezaketle seni eleştiriyor. İşte ama içten içe sen nasıl böyle bir seçim yaparsın demeye getiriyor. Ama ne diyordum en başta? Bu senin iyiliğin için. Veya ya sen o kişiye yakışıyor musun ya? Bir dön bak kendine. Öyle mi? Benim kimi seveceğim, benim ne yapacağım, senin ne kadar kontrolünde. Ben sana fikrimi sormadıkça sen beni ne kadar eleştirebilirsin? Sözüne aldanış bile etmiyor bu kulüp üyeleri. Bu videonun da altına gelecek büyük ihtimalle. Arda, bu videoyu sil bence senin iyiliğin için. Birileriyle ilişkin bozulacak. Benim iyiliğim için en iyisini ben biliyorum. Cümle altı mesajlar. Biraz da kulüp üyelerinin şifrelerini çözelim. Bazı cümleler var böyle. Onların üst başlıkları var. Başka alt başlıkları var. Ben olsam yapmazdım. Alt yazısında ne diyor? Senin kararların bana saçma geliyor. Sen öyle bir insansın ki benim yapmayacağım şeyler yapıyorsun. Benim almayacağım kararları alıyorsun. Ben senin yerinde olsam, o lüks bana verilse ben onu daha iyi değerlendirirdim. Sen beynini kullanmayı bilmiyorsun. Bence böyle kulüp üyeleri de en fazla etrafımızda olan kişiler. Bazen kardeşim diyebileceğiniz, bazense kanımdan canımdan biri diyebileceğiniz herhangi birisi. Sen bilirsin tabii ya, benim fikrim bu. Ben bilirim ama sen anlamıyorsun işte. Hani ben sana söylüyorum ama senin o kıt beynin bunları anlayamıyor bile. Sen kimsin ki? İşte sen bilirsin tabii. Sen bilirsin. Ben sadece senin üzülmeni istemem ya. Sen benim kanımdan bir parçasın. İşte senin başına bir şey gelsin istemem. Neden benim seçimlerim benim başıma bir şey mi getiriyor? Yoksa benim seçimlerim senin alanını mı kısıtlıyor? Benim seçimlerime mi güvenmiyor? İşte bu yüzden bu cümleler birer manipülasyon aracı haline gelmiş durumdalar. İşte sana senin iyiliğini düşündüğünü söylerken aslında kendi bakış açısının tek doğru olduğuna inandığını kanıtlıyor insanlar. Böyle insanlar bilmiyorum ne denir, çıkaramazsın da. Çünkü en başta o kadar güzel seni manipüle eder ki. Bak ben yere düşeceğim, beni kaldıracak bu kişi, elimden tutacak. Benim ona güvenmem gerekiyor. Ama meğerse tek amacı kendi istekleri, kendi doğrultuları. Bir yandan da suçlandırılmış bir döngü var. Borçlandırılmış iyilik deniyor buna.
İşte iyiliğini düşünen kişiler, bu kulüp üyelerimiz en başta ben sana demiştim. Hani ben sana başta söylemiştim ama sen beni dinlemedin. Bir de güzelce sonuna ekliyor. Ben sana iyilik yaptım, sen kıymetini bilemedin bak. Bu kişiyle olmadıysa ben sana en başta söylemiştim. Ve artık özgür iradenle aldığın kararın bedeli onun tarafından izleniyor, notlanıyor ve bir borca düşüyorsun. Kendine iyilik yapmayı sana borç bildirtiyor bu insanlar. Yani bir yerden sonra artık o bana söylemişti. Bir kere söyledi. Ben pişman oldum. Ona bir daha laf vermeyeyim. Ne onu pişman edeyim ne kendimi. Artık karar mekanizmalarını da sonucu ona bağlıyorsun. Ve tüm her şey elinden kayıp gidiyor. Peki bunların gerçek yüzü ne? Bu maskeyi çıkaralım bakalım. Maskenin altında ne var? Şimdi biraz şunu sormak istiyorum. Bence bunu siz de düşünün. Bu insanlar gerçekten kötü mü? Hayır, kötü değiller. Ama şunu da fark etmek gerekiyor. İyi niyet kontrol dürtüsüyle birleşince iyilik olmaktan çıkıyor aslında. Ve burada da birileri seni kontrol etmeye başladığında, birileri senin fikirlerini, senin düşüncelerini, senin hareketlerini iyi niyetin dışında kontrol etmeye çalıştığında, senin fikirlerin değil, onun fikirlerini yapmadığında, sana mesafe koymaya başladığında işte bir şeyler kontrolden çıkıyor. Gerçek iyilik aslında sessizce bence destekleniyor ya. Yani gerçek sana iyilik yapmak isteyen insanı sessiz bir şekilde anlayabiliyorsun. Sana bir şey demek zorunda değil. Senin yanında olması bile bence bir iyilik. Bu maskeyi takmayanlar ne yapıyor peki bize? Yanındayım. İstersen konuşabiliriz. Karar ne olursa olsun arkandayım. İşte bu cümlelerde baskı yok, sıfır ihlal yok, iyilik var. Peki aynaya bakalım. Biraz da dönüp bakalım. Hani biz bu kulübün üyesi miyiz? Belki de üyesiyiz. Şimdi hiçbirimizin masum olmadığı anlar olabilir kesinlikle. Hiçbirimiz istemeden bizden birisine senin iyiliğin için diye başlayan cümleler kurmuş olabiliriz. Peki neden? Çünkü bazen kendi deneyimimize bir başkasını kurtarmaya çalışıyoruz. İşte ben bunu yaşadım, o yaşamasın diye kurtarmaya çalışıyoruz. Ama deneyim dayatma aracı değil, bir paylaşım aracı. Biz deneyimlerimizi insanlara bak yaptım diyorum sana, sen de yapma, girme bu yola diye dayatmaya başladığımızda deneyimimizden değil, onun hayatını şekillendirmeye çalışıyoruz. Dün biriyle konuşurken çok güzel bir şey söyledi aslında. İnsan kendi hayatına geriye gidemiyor. Ben bunu kafamda şöyle yorumladım. Kendi hayatımda geriye gidemiyorum. Ama veya geride yaşadığım şeylere, işte olaylara, duygulara geri dönemiyorum. O duyguları bir daha yaşayamıyorum çünkü deneyimledim bir kere. Ama insanlar o duyguyu yaşamasın diye onlara dayatmada bulunabiliyoruz. İşte benzer bir şey yaşadım ben de. İstersen anlatırım diyebilmek gerekiyor. Onlara işte birine bunu yapma, yanlış yapıyorsun demek yerine ben de bunu yaşadım bak. Hani istiyorsan anlatayım. Hani benim kendi yaşamım senin hayatına ne kadar bağdaşır bilmem diyerek bir şeyleri onlardan onay almak gerekiyor.
Peki maskeyi düşürmek için ne yapmalı? Artık bu cümleleri duyduğumuzda daha dikkatli olabiliyoruz. Bunu gerçekten benim için mi söylüyor yoksa kendini rahatlatmak için mi? Sınır koymak bence çatışmak anlamına gelmiyor. Hatta bazen şöyle cevaplar da alabiliyoruz sınır koyduğumda. Teşekkür ederim ama bu kararı kendi içimde tarttım. Yani ben bunu yapamam. Bu maskeyi karşıdakine hiçbir zaman düşürtemem. Ama belki siz yaparsınız. Senin bakış açını duydum, gördüm ama ben bir şeyleri belki de üzüleceksem de üzüldüm diyebilmek için yaşıyorum. Bu hayatta bir şeylerden de fedakarlık etmem gerekiyor. Ben bu yüzden yaşıyorum. Teşekkür ederim diyebilmek gerekiyor. Bu cümleler biraz da pasif agresifliği durduruyor. Çünkü kulüp üyelerimiz bir yerde oyun oynayamıyor. Çünkü onların oynayacağı yerleri biraz biz böyle kapatıyoruz. Ufak ufak püf noktalarla. Onları bu şekilde de engelleyebiliyoruz. İlk videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Ya bilmiyorum editte ne kadar keserim. Ama sonuna gelirken gerçek iyilik ne değildir? Biraz da buna değinmek istiyorum. Biraz bahsettim ama bence gerçek iyilik karşılıksızdır. Ben sana şunu yapmıştım. Ben sana şunu demiştim gibi bir karşılık beklemeden yapılan iyilik gerçekten bence gerçek bir iyilik oluyor. Gerçek iyilik karşınızdakinin bence iradesine saygı duymaktır. Yani siz ne derseniz deyin, ben senin arkandayım veya sen bunu istiyorsan, senin fikrin buysa yaşa, gör ne kaybedebilirsin. Sen düşsen de ben seni kaldırıyorum diyen kişi bence gerçek iyilik yapan kişi. Hani çok fazla görmüyoruz. Hani sözde iyilik yaparak, iyilik yaptığını sanarak, bir şeyleri lütfederek, sana bir şeyleri gösterip sonra bir karşılık beklediğinde, benim irademe saygı duymadığında bir şeylerin gerçek iyilik olmadığını anlıyoruz. Ve bence en önemli gerçek iyilik başkası adına karar alması. Gerçek iyi insanın bence başkası adına karar alma gibi bir yetisi veya bir niyeti olmamalı. Yani bilmiyorum, eğer ki biri sizin için karar alıyorsa siz büyük ihtimalle onun gözünde kıt beyinli, belki direkt beyinsiz, düşünme yetisi olmayan veya düşünse bile büyük ihtimalle doğruyu düşünemeyecek kişi olduğunuz için sizin adınıza karar alan kişiler bence iyilikten tamamen uzak. Bunun ötesi sıra, bunun yanı sıra hiçbir şey düşünmeden, senin adına konuşmadan, sana sormadan, senin hayatına bir şey etkilemeden bir şeyler yapanlar gerçek iyi insanlar olarak düşünüyorum. İyiliği Düşünenler Kulübü işte tam da bu yüzden kurulmadı. Kurulduysa da biz artık bu kulüpten, üyelikten çıkıyoruz. Eğer sen de bu tür maskeli cümlelerini çok duyuyorsan yalnız değilsin. Yani yorumlara yazabilirsin, bana yazabilirsin, senin başına gelenlerle konuşabiliriz. Büyük ihtimalle yaşıyorsun çünkü günümüz dünyasında artık herkes herkesin adına karar veriyor. Herkes herkesin sözde iyiliğini düşünüyor. Ama gerçek iyiliğin ne olduğunu bile bilmiyor.
Yaz, konuşalım, sohbet edelim, tanış olalım. Bence en önemlisi de bu. Bir sonraki bölümde de bu kulübün gizli düzene biraz daha dalacağız. Belki de eleştiri hakkımı saklı tutuyorumcuları masaya yatırırız. Ya bölümü şöyle kapatmak istiyorum. Biraz belki klasik bir kapatma ama ben şöyle bir sözle kapatmak istiyorum. Gerçek iyilik sessiz olur. Sesli olan genelde baskıdır. Yani gerçekten bir iyilik yapıldıysa büyük ihtimalle sen o iyiliğin yapıldığını çok sonrasında fark edersin. Eğer ki sana o iyilik yapıldığında "aa bana lütfetti" diyorsa o iyilik gerçekten iyilik değil. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ne konuşuyor bu herif deyip, bu lavuk ne konuşuyor deyip bölümü en başta kapatmanız için teşekkür ederim. Biraz daha kendi duygularımdan, kendi yaşadıklarımdan size bir şeyler anlatmak istedim. Umarım birilerinin hayatında bir yerlere dokunabilmişimdir. Bu şekilde. İyiliğini Düşünenler Kulübü'nün ilk kulüp üyeleriyle tanıştık. Diğer üyeleriyle tanışmak bakalım ne zaman nasip olacak. Görüşmek üzere.